Değerli izleyicilerimiz, yanımda sevdiğimiz hocamız beyin sinir ve omurilik cerrahı operatör Doktor Fatih Kırar hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok iyi görünüyorsun maşallah.
İyiyim, iyiyim, gayet iyiyim.
Çok şıksın.
Bomba gibiyiz. Teşekkür ediyorum.
Osman'ı almışsın gelmişsin.
Osman'ımla birlikte beraberiz.
Bel ve boyun fıtığı nedir? Osman'la beraber anlatalım. Osman'ı açıklayalım önce.
<laughs> Evet, Osman.
Çok duyarlı toplum olduğumuz için bozulabiliriz Osman.
Evet, Osman. Osman ne diyoruz? Kemik adamım Osman'ım. Hayatınızın direği ve gözünüzün nuru. İyi bakmanızı istediğim Osman'ım sizlerle. Tabii e, gerçekten biz e, günlük yaşantı içerisinde dünya telaşıyla kendimizi unutuyoruz biraz sevgili Seda. Beslenmemizden tutalım da günlük sağlığımızla ilgili pek çok soru, problemi e, yaşadıktan sonra tedavisini e, değerlendiriyoruz. Dolayısıyla öncelikle koruyucu hekimlik diye bir şey var. Bakınız Doğu tıbbı vardır, bir de Batı tıbbı vardır. İkisi birbirinden nosyon olarak çok farklıdır. Biz biraz Batı tıbbı ile yetişmişiz. Biz hekimler Batı tıbbından alıyoruz bilgi ve tecrübelerimizi. Batı tıbbı hasta olduktan sonra sizi nasıl tedavi ederizi cevaplar. Ama Doğu tıbbı vardır. Kültürel ve tarihi alt seviyeleri çok güçlüdür. Çok güçlü e, tecrübelere sahiptir. Doğu tıbbı da ne yapar biliyor musunuz? Sizi hasta olmamanız için neler yapar? Koruyucu hekimlik dediğimiz hekimliği ortaya çıkartır. Ben hekim olarak kendi nosyonumda ikisini birlikte sürdüren ve ikisini birlikte hayatıma katan birisiyim. Bu önemli bir bakış açısıdır. Yani hasta olmadan çözümler üretmek, hasta olmamasına neden vesile olmak, hasta olduktan sonra tabii ki tedavisine bakacağız. Onun için önleyici faktörler çok önemli sevgili Seda.
Evet.
Günlük yaşantımız artık şu an geldiğimiz e, hayat standartları omurga sağlığımızı ciddi anlamda tehdit ediyor. Artık on bir yaşında bel fıtığı görmüş bir hekimim, yani gözüm açık gitmez derim. on bir yaşında fıtık olur mu insan? Oldu. Oluyor. Bakın çocukluk yaşa kadar bırakın orta yaş, yani yaşlılık hastalıkları bunlar. Omurga çalışacak, yılların, yıllarca eziyet çekecek ki bir şeyler olsun, doğru mu? Ancak bu kadar erken yaşlarda şu an yaş ortalamam yani yirmi otuz yaş arası. Yani yaşın ortalaması bile düşmüş durumda ve gelecek adına bel ve boyun fıtıkları, omurga problemleri çığ gibi büyüyor.
Neden böyle peki? Korunma yolları var mı bundan?
Bravo. Var, olmaz mı? Öncelikle bakış açımız. İşte onun için ben Osman diyorum ki hani böyle hafızalarda bir yer etsin, bir omurgamız var, bizle birlikte yaşıyor, bizi taşıyor diye bir şuur, bir bilinç oluşsun.
Hmm.
Önemli bir şey bu. Yani gündeminizde olmazsa, onun varlığını hissetmezseniz onunla ilgili bir plan yapamazsınız. Dolayısıyla hayatınız onun üzerinde geçiyor.
Onun sağlığını düşünerek hareket etmek. Yani omurga sağlığına uygun bir yaşam biçimini benimsemek gerekiyor. Nedir bu yaşam biçimi? Birincisi, günlük şu anki geldiğimiz, şu anki yaşadığımız yaşam biçimine biraz aykırı aslında. Bir stres. Stres faktörü günlük yaşantımızın artık vazgeçilmezi. Şimdi stresimizi, bütün stresimizi aslında ilk karşılayan boyun bölgesi oluyor. Stresten ilk etkilenen. Bugün sabah birine sinirlenin, affedersiniz, akşamına boyun ağrınız başlar. Nettir bu, çok net, test edebilirsiniz. İkinci etkilenen yer bel bölgesidir. Çünkü beynin hissettiğini bütün omurga hisseder. Stresimizi kontrol altına almak zorundayız. Çağımızın hastalığı stres. Bütün hastalıkların altyapısı. İkincisi, omurga bir bize verilen bir nimet. Bunu kullanmak lazım. Bunun bir kullanma kılavuzu var. Yani her şeyin bir kılavuzu vardır. Doğru mu? Televizyon alıyorsunuz, bir kullanma. Bunun da bir kullanma kılavuzu var. Yani nedir? Omurganın otuzlar kuralını unutmayacaksınız. otuzlar kuralını her zaman söylüyorum. Sağa sola eğip bükmeyeceksiniz. Çamaşır gibi sıkıp kenara atmayacaksınız. Omurganıza onun e, zorlanacağı, onun stres altına gireceği, onun yapmakta, efendim e, size desek ki uzun atlama yapın, bilmem kaç metre yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Yani zora getirmeyeceksiniz. Mümkün olduğunca en uygun şartlarda yapacaksınız. Çünkü omurga bir bütündür. Bakın mesela en çok yaşanan problemlerden birisi diz hastalıkları var, değil mi? Artık herkes ameliyatlar oluyor, protezler oluyor. Şimdi dizinizde, bir dizinizde, sol dizinizde bir problem var. Sol dizinizde bir problem olduğu için sağ ayağınızı daha çok kullanırsınız. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Sağ ayağınızı daha çok kullanırsanız yük sağ tarafa biner. Doğru mu? Bu yükü karşılamak için omurganız da sol tarafa yatar. Omurganız bir müddet sonra skolyoza gider. Anlatabiliyor muyum? Yani diz eklem problemlerinden tutun da bütün vücudunuzdan ekstremite dediğimiz kemik yapısındaki sorunlar omurganıza yansır. Omurga hepsinin tam orta hattında bulunuyor. Hem oralara kuvvet bindiriyor hem oralardan destek alıyor. Dolayısıyla omurgada var olan problemler dizlere, kalçalara yansır. Kalçada kireçlenmeler, dizlerde kireçlenmeler yapar sevgili Seda. Ya da oralarda var olan sorunlar omurgamızda. Dolayısıyla dizinizde bir sorun varsa onu çözmediğiniz takdirde omurganız sürekli bir tehdit altındadır.
Peki Fatih Hocam, sen e, beslenmenin önemini de vurguluyorsun.
Evet, evet. Ve ben şunu da iddia ediyorum sevgili Seda. Disk hastalıkları, disk yıpranmaları sonucu zaten bizler fıtık oluyoruz. Diskler bozulmaya başlıyor. Disk neden bozuluyor? Disk bildiğiniz damar yetersizliğinden bozuluyor. Nasıl kalp krizi geçiriyor insanlar?
Damar sorunundan, damar sertliğinden, yeterince beslenemediği için orada kriz başlıyor, Allah korusun. Ya da felç oluyor, beyne giden damar, beyne giden beslenme sorunu yaşıyor ve orada felçlikler geliyor, Allah korusun. Burada da öyle. Aslında vücudun en temel sorunu beslenme sorunu. Yurt dışından hastalarım ana damarlarını, M R'larını görüyoruz. Ben bütün yerlerini, bütün diğer dokuları da incelemeyi seven birisiyim. Ana damarlarını görüyorum. Bileğim kadar ana damarı var adamın. Spor yapmış. Bizim ama ana damarlara bakıyorum. Bizim ülke insanımızın parmağım kadar. Yani çap o kadar daralmış ki. Şimdi bir borunun çapı daralırsa ne olur? Beslenmesi azalır. Bizim dokularımız beslenemiyor. Yeterince e, boru hattına sahip değil, güçlü boru hattına sahip değil, yeterince çaplı değil. Niye? Çünkü spor alışkanlığımız yok. Beslenme alışkanlığımız düzgün değil. Bunları bir araya getirdiğimiz zaman ne oluyor? Bölgelere giden kan akışı zayıflıyor. Sonra karaciğer sorunları başlıyor. İç organ sorunları başlıyor. Sonra yaşlanma hızlı oluyor. Bakın bizim insanımızla yurt dışı insanına bakın, cilt yaşlanma hızlı oluyor. Yani elli yaşındaki insanla yurt dışındaki elli yaşındaki insanı yan yana koy, biz daha yaşlı görünüyoruz. Olmuyor bu. Niçin? Çünkü vücudun ana beslenme hatları zayıf. Yani e, hani ne derler? E, önce e, temel durumlar, yani e, ana hatlar güçlü olacak ki ne olsun? Bütün yapı sağlam kalsın. Ana hatlarımız bozuk. Beslenme, damarlar, bu eklemler bizim emme dediğimiz difüzyon yöntemiyle beslenir. Kendilerine ait bir damarı yok. Kenardan beslenirler. Dolayısıyla orada ememediği takdirde yeterince kanlanma, yeterince kendisine su ulaşamadığı, kan ulaşamadığı takdirde, besinler ulaşamadığı takdirde kurumaya başlayacak. Nasıl bir toprak beslenemediği, sulanmadığı takdirde ne oluyor? Çatlamaya başlıyor. Eklemlerimiz de kararmaya başlıyor, çatlamaya başlıyor sevgili Seda. Sonra fıtık atıyor. Sonra kanal daralması başlıyor. Sorunlar kendini gösteriyor.
Peki şöyle düşünen de var. Kilolu değilim, nasıl bel fıtığı olabilirim?
Evet.
Neden oldum diyen var.
Çok doğru. Yük önemli bir şey. Kilo yüktür. Yani beden yükü ve hayatın yükü. Kilolu olmayabilir ama bizim açımızdan kilodan ziyade o kiloyu kaldıracak kuvvetlerin, yani mukavemet gücünün, kaldırma güçlerinin daha etkili olduğunu biliyoruz. Yani eğer bağ dokuları güçlüyse, mesela şu an bel fıtığının genetik altyapısı benim iddiama göre çok yüksek. Ama hangi gen ve ne şekilde kodlanıyor bunu bilmiyoruz, hala bilmiyoruz sevgili Seda. Bunun çalışmalarını yapıyoruz, ben de yapıyorum. Genetik altyapısı çok yüksek. Niye? Çünkü bağ dokuları tip iki kolajen dediğimiz yapılardan ibaret. Çelik gibi birbirini çaprazlayan çok güçlü böyle yapılar var. Hani Artvin'e gittiyseniz o böyle kayaların yanlarından yollar geçer. O kayalara çelikten ağlar örmüşlerdir. Aynen onun, onun gibi vücudumuz çelikten ağdan ibaret bir Bağ dokusuyla örülmüştür. Bu bağ dokularının güçlü olması lazım. Tip iki kolajen genetik üretilir. Büyük oranda anneden geçer. Mesela bakın siz fıtıksanız anneniz, anneanneniz fıtıktır. Yaşamıştır bunları e, ya da yaşıyordur. Dolayısıyla genetik altyapısı çok yüksek. Bağ dokuları güçlüyse beraberinde vücudun kaldıran, şimdi biz bir şeyi ne, neyle kaldırırız? Osman'ımı kaldırıyorum. Neyle kaldırıyorum? Pazuyla kaldırıyorum bakın. Kasla yapıyorum ben bunu. Kemik kaldıraçtır. Kas kaldırandır. Ya asıl kaldırma eylemini kas yapar. Dolayısıyla bu bir kemik, kemik yığını. Bunu dimdik ayakta tutan, buna pozisyon veren bağ dokuları ve eklemler, beraberinde kaldırma gücünü sağlayan kas dokuları. Dolayısıyla pazulu bir omurganız olmazsa bütün yük bu omurganın kemiklerine binecektir. Bu omurganın eklemlerine binecektir. Ve o zorlanmayla ne olacak? Bir yerlerden patlak verecek ve fıtıklar meydana gelecektir. O açıdan tip iki kolajen beslenmeden de etkilenen bir durum. Yani bizlerin işte paça çorbası dediğim, kelle paça dediğim böyle haftada bir mutlaka tüketmeniz gerekiyor. Kolesterole falan bakmıyorsunuz. Kelle paçayı haftada bir tüketiyorsunuz. Çünkü çok ciddi kolajen yapısına, gücüne sahip.
Peki patlak verir dedin Fatih Hocam.
Evet.
Patlamış bel fıtığı nedir? Bel fıtığı patlarsa ne olur?
Evet, aynen öyle. Artık herkes biliyor biliyorsunuz bel fıtığı omurganın iki görevi var. Birincisi vücudu ayakta dikiyor. Vücudun ana kolonu. İkincisi içerisinde elektrik tesisatımız geçiyor. Vücudun elektriği beyinde üretilir ve omurga içerisinde kendine ait kanalda ta kalçaya kadar seyreder ve bu seyir sırasında sağlı sollu küçük küçük sağlı sollu elektrik telleri, sinir telleri vererek en ücra köşeye kadar dağıtılır. Yani bir şehir şebekesi nasıl? Aynı. Aynı sistem. Beyin, ana kablo ve küçük kablolar. Ana kablo ve küçük kablo nerede? Omurganın içerisinde. İşte omurgada meydana gelen, cereyan eden problemler eğer elektrik tesisatını rahatsız ederse, fıtıkları, e, sinirleri rahatsız ederse işte sorunlar başlar. Yani kol ağrılarımız, bacak ağrılarımız, bel ağrılarımız ve yürümeye gidecek kadar, artık felçliğe gidecek kadar sorunlarla karşı karşıya kalabiliriz, Allah korusun. Fıtık bu. Yani bir diskin, bir eklemin omurga içerisindeki kanalda elektrik tesisatımıza zarar vermesi, onu sıkıştırması, kapıya parmağımızın sıkıştığı gibi onu rahatsız etmesi.
Peki fıtıklar F T R ve ilaçlarla geçer mi?
E tabii ki yani e, bunlar birçok tedavi yöntemimiz var ama ben e, dünyadaki bütün tedavi yöntemlerini dört ana kategoriye toplamış durumdayım. Birincisi ilaç tedavileri, medikal tedaviler. Sağdan soldan, konudan, komşudan aldığınız da dahil buna.
İkincisi fizik tedavi yöntemleri. Aslında fizik tedavinin özü şudur. Ben fizik tedavi doktoru değilim. Onu arkadaşlar çok daha iyi anlatacaklardır. Hareket. Nasıl hareket etmeyen bir kapı düşünün. Çalışmayan bir kapı. Aylardır açmamışsınız. Açarsanız ne olur? Gıcırt. Ne olmuştur? Paslanmıştır. Ne yapmanız lazım? O ekleme yağ döklem, dökmeniz lazım. Eklemin yağı da harekettir. Hareket. Hareket edeceksiniz. Oturmak yok. İnsanoğlu oturmak için yaratılmamıştır. Hareket için yaratılmıştır. Onun için bir saatten fazla oturmak yasaktır insanoğluna. Yasak olmalıdır. Anlatabiliyor muyum? Hareket edeceksiniz.
Zıplayın.
Bravo, zıplayacaksınız. Durduğunuz yerde zıplayacaksınız.
Zıplayın.
Hareket motivasyondur. Hareket eklemlerin açıl. Kireçlenme oluyor. Geliyor M R'larınıza bakıyoruz. Kireçlenmeniz var diyoruz. Niye? E çalıştırmamışsın. Kalmış böyle. Eklem unutmuş ne yapacağını. Bilmiyor görevi. Taşlaşmış. Eklem kalmamış. Katı döndüremiyorsunuz artık boynunuzu. Dolayısıyla burada oturduğunuz yerden bile yapabileceğiniz şeyler. Yeter ki alışkanlığımız olsun. Yeter ki bilinçaltımız bunu idrak etsin. Çalışacağız. Boynumuzu çalışacağız. Günde iki defa onar dakika. Sevgili Seda bakın ne yapıyoruz? Hemen geçiyorsunuz oturduğunuz yerden. Seda Sayan'ı böyle keyifle dinlerken oturduğunuz yerden yapacaksınız. Sağ, sol, sağ, sol. on kere. Bakın. Ön, arka, ön, arka. Bir boyun ne yapar? Hepsini yapıyorsunuz. Sağ selam, sola selam. Sağ selam, sola selam. Oturduğunuz yerden on dakika sabah akşam.
Şadıman dedi ki ben bunu yapınca başım dönüyor dedi. Soralım dedim. Mikrofonla sorayım.
Hocam şimdi ben onu böyle yaptım. İki üç defa valla başım döndü.
E, hızlı yapıyorsundur, alışmamışsındır.
Hızlı yapma bacım, yavaş,
Evet, evet.
Alışmamışsındır, yapmamışsındır.
sakin. Sakin.
Hem yavaş yapacaksın, bir de yaptıkça geçecek zaten. Hızlı yapıyorsun, bir de yavaş yapacaksın.
Ha.
Bu. E, heh.
Yavaş yavaş, sakin. Ha.
Hareketler. Bel hareketlerimiz.
Güzel.
Bakın bel hareketlerimiz hemen oturduğun yerden. Sola, sağ, sola, sağ. Rotasyon, rotasyon.
Ya.
Bunları unutmuyorsunuz. İki defa, günde iki defa on dakika bunlar yapılacak.
Bunları yapın. Beyin sinir ve omurilik cerrahı sevdiğimiz hocamız operatör Doktor Fatih Kırar hocam. Teşekkür ediyoruz.